ASİL EV Konsept Çarşısı Gebze'de yaklaşık 2500 kişiye istihdam sağlayan geniş bir konsept çarşı olarak hizmet vermektedir. 99 seçkin mağaza, 300 bini aşkın ürün çeşidiyle A'dan Z'ye tüm ev ihtiyaçlarınızı uygun fiyata karşılayabileceğiniz konsept mağaza bünyesinde mobilyadan züccaciyeye zengin ürün çeşitleri bulunmaktadır. Gebze'de faaliyet gösteren ASİL EV Konsept Çarşısı'na konuk olan ekiplerimiz Yönetim Kurulu Başkanı Mücahit Turan'dan mobilya sektöründeki çalışmaları hakkında bilgiler aldı.
Çarşılarda mağazalarımız vardı. Mobilyacılık yaptık. İnegöl'de imalatımız vardı. Mobilyacılığa öyle girdik. Ondan sonra çarşı, mobilyacılık bizi çarşının başına getirdi. Çarşımız ev konsepti üzerine tüm halkımıza hitap ediyor. Ev gereçlerinden tutun, mobilyasından, beyaz eşyasından, züccaciyesi, bebe eşyaları, genç odası, elektronik. Biz işte 1,5 yıldır yani değiştirdiğimiz önce spotçuydu. Spotçuydu yani çarşımızın adı Spotçular Çarşısı'ydı. Biz bunu ev konsepti olarak geçen yıl başından bu yana vizyonumuzu değiştirerek kaliteli malı ucuza, yani halka sunmaya, halka arz etmeye çalışıyoruz, devam ediyoruz. İlk burayı biz başladığımız zaman müşteri sayısı 70'lerde 80'lerdeydi günlük. Şu an en düşük, en zayıf gün 600-650 kişi civarında ziyaret edip alışveriş yapmakta. İnegöl'deki üretici firmaların burada toptan fiyatına halka satışı.
Yani fabrika satış mağazası gibi.
Fabrika satış direkt yani %99'u üretici bizim kiracılarımızın. Fabrikada üretiyor, nakit akışını buradan sağlıyor. İşçi maaşlarıymış, sigorta primleymiş, vergisiymiş, kirasıymış. Yani fabrikada ürettiği toptana verdiği fiyata burada nakite peşin satıyor. Kendi nakit akışını öyle temin ediyor. Cazip tarafı da o zaten. Halkın da burada işte aldığı ürünü hakikaten gerçekten yani bu %70 aşağı alabiliyor.
Mücahit Turan bundan sonraki hedeflerini şöyle dile getirdi.
Çalışan sayısını artırdık. Daha da benim hedefim artırmak. Burada ne kadar çok kişi ekmek yerse ben inan o kadar para kazanmışım gibi beni mutlu eder, hoşuma gider. Hedefim kampanya derken de tabii bizim aylık olarak veya 1,5 ayda bir, 2 ayda bir böyle çalışmalarımız var. Şimdi önümüzdeki ay Milli Piyango İdaresi ile bir danışıklı bir iş yapıp burada araç vermeyi düşünüyoruz. Hediye, çekilişle. Yani bunun gibi promosyon kampanyalarımız var.
ASİL EV Konsept Çarşı Müdürü Cabir Yolcu, satışını yapmış oldukları ürünlerin 5 yıl garantisi olduğunu söyledi.
Buradaki ürünlerimiz piyasadaki olan ürünlerden %40 daha ucuz, kaliteli. Buradaki ürünlerimizin, her ürünümüzün 5 yıl garantisi var. Çarşı garantisi altındadır. Satılan ürünlerin fabrika garantisi, ayrıyeten çarşı garantisi altındadır.
Mağaza sorumlularından ürün indirimleri ve kampanyaları hakkında bilgiler aldık.
Ürünlerimiz gümüş üzerine ve tablo deri üzerine el yazmaları tablolarımız, kabartma tablolarımız mevcuttur. Avizelerimiz mevcuttur. Piyasa şartlarına göre biz fiyatlarımızı aşağı çekiyoruz ki burası bir çarşıdır. Genel olarak mobilya ve ev dekorasyonu, ev aksesuarı olarak geçiyor. Biz bu fiyatları aşağı çekerek burada insanlara çekmeye çalışıyoruz ki herkes faydalansın. Biz çoğu ürünü kendimiz imal ediyoruz veya dışarıdan birebir kendimiz birinci eliyiz. Karşıda gümüş, gördüğünüz gümüş ürünlerimiz çeyiz dizenler için, işte ev dizenler için, yeni mobilya almış insanlara ev dekorasyon malzemesi olarak geçiyor.
Burada bebeğe dair mobilyalarımız, bebeklerin kullanacağı arabalar olsun, pusetler olsun, beşikler olsun, bütün çeşitlerimizi bulundurmaya çalışıyoruz. Otokoltuklarından, akülü arabalardan, yürüteçlerden. Bebeklere dair ihtiyaç olan bütün gereçleri bulunduruyoruz.
Evet. Kaç yaş arası efendim burası?
Şu anda 0 yaş ve 5 yaş arası diyebiliriz.